Zeytin Dalı kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle Arnavut ciğeri tarifimi paylaşacağım. Yarım kilo dana ciğeri ile 1 çay bardağı unum var. Ciğerleri unluyorum. Ciğer ve et doğrandıktan sonra yıkanmaz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bütünken yıkayalım. Fazla ununu eliyorum. Bir bardak sıvı yağ koyduğum kızartma tenceremin altını açtım. Yağ iyice kızdıktan sonra iki seferde ciğerleri kızartacağım. Ara sıra karıştıralım ki ciğerler birbirine yapışmasın. Ciğerlerin pişmesi için 1,5 dakika kızartmanız yeterli. Bu şekilde yaptığımızda ciğerler kurumuyor, yumuşacık oluyor. Besin değerlerinden de maksimum düzeyde faydalanmış oluyoruz. Kızaran ciğerleri fazla yağını aldırmak için peçete serdiğim tabağıma alıyorum. Öyle çok da yağ çekmiyor. Yaptığınızda siz de göreceksiniz. Şimdi kullandığım süzgeç ciğerler çiğken kullandığım süzgeç değil. Özellikle belirtmek istedim. Pişmiş etlerimizi çiğ etin temas ettiği kaplara koymayalım. Buna çok dikkat edelim. Kalan ciğerleri de bu şekilde kızartacağım. Açıklamalar kısmında malzeme listemi ayrıntılı bir şekilde paylaşıyorum. Tarifimi yapmadan önce okumanızı tavsiye ederim. Ciğer, içerdiği demir ve vitaminler açısından da vücudumuz için çok yararlı bir sakatat. Özellikle kansızlık sorunu olanların tüketmesi son derece önemli. Belli aralıklarla yemenizi öneririm arkadaşlar. 1 çay kaşığı tuz, kırmızı toz biber, kimyon ve karabiberi katıp karıştırıyorum. Damak tadınıza göre miktarları ayarlayabilirsiniz. Görünümü ve yumuşak kalması için bir kaşık zeytinyağı döküyorum. Bu sayede çok daha lezzetli oluyor. Biber ve domatesleri de birkaç dakika alt üst ederek kızartacağım.
Ciğeri soğutmadan yemeniz için önceden patates kızartması ve salatanızı hazırlamanızı öneririm. Hatta bulgur pilavı da çok yakışır. İsterseniz patatesleri küt küt doğrayıp kızartabilirsiniz. Doğrayıp pul biber kattığım soğanlarımı da koydum. Dilerseniz daha fazla miktarda hazırlayabilirsiniz. Ciğere limon çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Lokantalarda yediğiniz ciğerden çok daha güzel oluyor. Tarifimi yaptığınızda bu lezzeti siz de tatmış olacaksınız. Bugün paylaştığım Arnavut ciğeri tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, başkalarının görmesini istiyorsanız videomun linkini paylaşmayı unutmayın lütfen. Beni desteklemek için Zeytin Dalı kanalıma abone olabilir, yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesinizi açabilirsiniz. Başka tariflerde buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.